Alo, Ali Rıza. Halide iyi mi?
Evet yanımda. Kurtulduk. Güvende artık, merak etme.
Tamam, siz eve geçin, ben de geliyorum.
Halide kurtuldu demek. Oh. Nasıl olmuş peki? Bir şey dedi mi?
Bundan sonrasına karışma. İn aşağı. İn.
Tamam. Hepimize geçmiş olsun diyelim.
Sabri, haydi.
Ne oldu abi? Yuttu mu Zoka'yı?
Anlamadım ki. Umarım yutmuşlardır. Ali Rıza ile telefonda konuştum. Halide'yi kurtarmış bizim Bay Hero. Ulan Balaban. Umarım anlaşmayı sağlamıştır. Yoksa hepimiz... Hadi.
İyi günler Haşmet Ağa.
Balaban.
Evet. Buyurun Haşmet Ağa.
Ulan ben seni...
Durun, durun. Bir konuşalım.
Ne konuşması lan? Ne konuşması? Sen Halide'ye nasıl dokunursun? Senin ateşin cürmün ne? Sen kimsin? Neye güveniyorsun? Seni ellerimle öldürürüm. Geri bas. Sen öldün sen.
Haşmet.
Karışma Bergüzar. Sözüm söz. Bu herifi ellerimle öldüreceğim.
Balaban artık düşmanımız değil. Mazanın bir parçası.
Kalk, gel benimle.
Sen ne diyorsun?
Kızımın hayatına kasteden herifle beni aynı masaya mı oturtacaksın?
Şartlar bunu gerektirdi.
Ne şartı acaba? Ali Rıza çoktan kurtardı Halide'yi. Güvende o.
Güvende. Çünkü şartlarını kabul ettim. Söz verdim.
Olmaz öyle şey. Öyle şey olmaz. Bu herif değil benimle aynı masayı, aynı havayı bile paylaşamaz.
Söz verdim diyorum Haşmet. Masaya oturacak. Eğer kabul etmeseydim kızın Ali Rıza'yla havaya uçacaktı. Parçasını bile bulamayacaktı.